Saklambacı saklan. Saklambacı.
Yavaş kız, başı dönecek. Ya bizim arkadaşlarımız nerede kaldılar Eslem ya? Başınız mı döndü? Gelin bakalım buraya. Buraya gelin bakalım. Başınız döndü mü?
Aba.
Tamam ablası başı döndü ama başı döndü. Başı döndü. Duralım biraz. Hadi inin bakalım. İkra in bakalım. Başın döndü senin. İnmek istemiyor mu? Selam, selam, selam. Hoş geldin bebeğim kanalımıza. Meryem Sarıçınar katıldı. Kim acaba bu?
Okulda hazırlık yapıyoruz arkadaşlar.
Dön bakalım. Dön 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 dön. Kanala abonesin ya, o yüzden bir <laughs> bildirim geliyordur. <laughs> Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Hoş geldiniz kanalımıza. Ne yapıyoruz biz ya? Ama başınız dönecek.
Selam.
Tamam durun.
Alo. Selamun aleyküm.
Kimler burada?
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Eslem başı döndü anneciğim, düşecek. Dur tamam. Arkadaşlar kimler bizden beraber okula hazırlık yapıyor? Kimler hazırlanacak? <clears throat> Kimler buradalar?
Ha, İclal gelmiş. Benim adım İclal demiş. İclal okula gidiyor musun bakalım? İclal kaça gidiyor acaba? Okula gidiyor mu? Ben sallayayım mı sizi?
Lala.
Ben sallayayım mı? İclal ne demiş biliyor musun Eslem? Benim de öyle bir salıncağım ve ben de hazırlanıyorum. Benimki birinci sınıf. Birinci sınıfa gidiyormuş İclal de. Eslem de anaokuluna gidiyor arkadaşlar. Birazdan böyle eğlencesini yapacak. Okul saati geldiği zaman da hazırlanıp okula gideceğiz. Sallayayım mı? Şöyle gel bakalım. Diğer arkadaşlarımız okula gidiyorlar mı acaba? Diğer arkadaşlarımız.
Allah.
Eteğini... Ne o ası? Eteğini indir. Birinci sınıfa gidiyormuş İclal.
İclal, iclal, iclal.
İclal'e el sallayalım mı? Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi birazdan ne yapacağız? Eğlencemizi de yapıyoruz. Yaptıktan sonra hazırlıklara başlayacağız Eslem'in. Eslem kaçta gidiyor biliyor musunuz okula? Kaçta gidiyorsun Eslem?
Bir
1'de gidiyor Eslem okula.
Kaçta gittiğini de biliyorum.
İclal birinci sınıfa gidiyormuş. Çok güzel vakitler geçiriyorum diyor okulda. Eslem sen geçiriyor musun? Beğeniyor musun okulunu?
Eğleniyorum, götürüyorum.
Evet, Eslem de çok seviyor okulunu. Bir sürü arkadaşları var arkadaşlar orada.
Hiç eve gelmek.
Hiç eve gelmek istemiyor musun? Nasıl yani? O zaman eve gelme. Akşam eve gelme Eslem, tamam mı? Orada kal.
Ya.
Tamam mı? Orada kal. Selam arkadaşlar. Yeni gelenler arkadaşlarımız var ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bak öpücük atıyor İkra size. Merhaba.
Hoş buldum.
Sizin yerinize de Eslem hoş bulduk diyor arkadaşlar. Arkadaşlar kimler okula hazırlık yapıyor? Bizlerle birlikte kimler hazırlanacak okula?
Baba.
Biz saat kaçta açıyoruz yayınımızı?
Gitti.
11'de. Ne 1'desi? 11'de açıyoruz yayınımızı.
Anne ben burada gidiyorum okula, Da geliyorum.
Sizin evdeki kitabıncaklar derken kitaplık mı diyorsun, salıncak mı diyorsun İclal? Böyle kitaplığımız da var bizim. Böyle kitaplar okuyoruz Eslem'e. Geceleri kitaplar okuyoruz değil mi Eslem?
Geliyorum.
Evet, öğretmeni dedi ki Eslem'e geceleri kitaplar okuyun. Annesi kitaplar okusun, masallar anlatsın çocuklara dedi.
Arkadaşlar.
<laughs>
Kalkalım mı?
Hadi kalkalım. Arkadaşlar, diğer arkadaşlarımız nerede kaldılar acaba? Onlar da okula gidiyor. Yavaş. Kardeşin düşmesin. Yavaş çık bakalım. İkra çıksın ilk önce. Hoppa! İkra'nın saçı bile hazırlanmadı arkadaşlar.
Ben de
İkra da hazırlanacak. Eslem ne giyecek acaba? Eslem ne giyeceksin?
gidiyorum.
Arkadaşlar dur bakalım ne giyecek Eslem. Acaba eşortman mı giyeceksin, elbise mi giyeceksin Eslem? Bugün hava sıcak. Vav, elbiseyi mi seçtin? Göster bakalım arkadaşlarına, geri git bakalım.
Böyle bir şey.
Gamze Çaba'mız geldi. Gamze Çaba katılmış mıydın önceden yayınımıza? Ne demiş? Abla seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Biz de seni çok seviyoruz Gamze. Kemal Bulut ne demiş? Merhabalar, hayırlı cumalar canım ablacığım. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz yayınımıza. Ne yapıyoruz biz biliyor musunuz arkadaşlar? Eslem hazırlıklara başlıyor. Okula gidecek. Birazdan eğlencesini yaptı. Salıncağında sallandı. Birazdan okula gidecek değil mi Eslem? Ne yapıyorsun şimdi? Yoruldun mu? Bütün kalpleri İclal atıyormuş. Teşekkür ederim İclal. Bu kalpler de sana gelsin. Yap bakalım Eslem. Ben tek elle yapamıyorum. Yap bakalım. Şöyle. Arkadaşlar her gün 11'de
Şöyle kalacağız.
yap bakalım. Öyle olmaz kalp. Güzel yap. Şöyle. Yap bakalım. Akşam yayınımız vardı arkadaşlar. Katıldınız mı acaba? Sizleri göremedim. Gamze'yi göremedim mesela. İclal'i göremedim. Sabahları da 11'de yayınımız oluyor arkadaşlar. Gamze, İkra. Öpücük atmış İkra'ya. İkra da sana atıyor. At bakalım. Öpücük at aşkım.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar.
Hadi kalk bakalım. Geç kalacağız hadi. Gamze demiş. İkra öpücük atmış. İclal el sallamış. El sallıyoruz İclal'e biz de. Gamze canım demiş. Kalp atmış. İclal'imiz ne demiş? Bir tane öğretmen oyun attı biz de orada çalışmalar, güzel çalışmalar telefondan yapıyoruz ama ben tek başıma yapıyorum. Ve benim de kardeşim var. İsmi Karahan. Daha çok bebek demiş. Evet, bizimki de bebek. Bak küçücük bebek, çok şımarık bebek hem de.
Bunu diyeceğim ben.
Arkadaşlar Eslem ne giyecek bakar mısınız? Göster bakalım Eslem. Güzel gösterir misin aşkım? Ah. Aha. Aldı götürecek. İkra götürecek elbiseni. Gamze okula gidiyor muydun? Gamze kaça gidiyordun? Unuttum ben biliyor musun? 9'a 10'a. <laughs> Hadi Eslem elbiseni al içeride giyip geliyorsun. Kalk aşkım. Arkadaşlar daha saçını taramadı ya. Böyle gidecek okula. Bu şekilde gider misin Eslem okula?
Evet.
Sana ne diyecekler biliyor musun? Ne diyecekler? Pasaklı. Pasaklı diyecekler. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Eslem.
Pasaklı, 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 pasaklı.
Akıllı değilsin sen, Eslem'sin.
Anne,
Hadi giy bakalım. Kalk, kalk aşkım.
kahvaltımızı ne zaman?
Bir daha mı yapacaksın? Al bakalım. Bir daha yapmak istiyor musun kahvaltı?
Kahvaltı yapalım.
Arkadaşlar Eslem 2 kere kahvaltı yapıyor günde. Doymuyor çünkü. Bir daha yapalım mı?
Evet.
Kalk. Hadi kalk çabuk. Çünkü kahvaltının üstüne de arkadaşlar abur cubur yiyor.
Evet.
Çorapları niye burnuna sokuyorsun?
Böyle yapacağım.
Kokluyor, güzel kokuyor mu diye arkadaşlar. Aranızda okula hazırlık yapan var mı arkadaşlar? Yazın bakalım yorumlara.
Kirlettin her yeri. Daha. Gerisi neydi? Eslem okula gitmiyorum diyeyim ben sana. Tekrarla hadi bakalım. Eslem okulu çok seviyor arkadaşlar. Beni tekrarladığı zaman ne diyorum biliyor musun? Anne ben okula gitmiyorum diyorum. O zaman tekrarını bozuyor, edemiyor. <laughs>
Ben tekrarladım olmuyor.
Anne ben okula gitmek istemiyorum.
Ben anlamıyorum.
Sen tekrarlıyorsun ya beni. Anne ben okula gitmek istemiyorum.
Anne ben okula gitmek istemiyorum.
Tamam kızım, gitmeyebilirsin.
Ya anne şaka yapıyor.
Ne demiş?
Anne.
Havalı kanal. Abla okula gitmiyorlar mı demiş. Okula hazırlık yapıyoruz biz şu anda. Eslem elbisesini giyecek. Şimdi çoraplarını giyiyor, elbisesini giyecek, saçını yapıp okula hazırlanıyoruz yani. Arkadaşlar kanalımıza abone oldunuz mu bu arada? Sormadım ama. Çık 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 çık. Hoppa hoppa hoppa. Eslem'in turşu videosunu izlediniz mi arkadaşlar bu arada? Canlı yayında turşu Eslem hazırlıkları yapmıştık. Turşuyu tabii gidip ana sınıfında yaptılar öğretmeniyle birlikte.
Onun fotoğrafını gördün mü?
Fotoğrafını ben eklemedim Eslem'in.
Yok.
İkra.
Turşu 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 turşu.
Hadi şeyleri getir. Hadi çabuk çabuk arkadaşlar, Eslem giyip geliyor. Çabuk bakalım. İkra, sen de gelecek misin okula? Sen de okula gelecek misin? Gelmiyorum aşkım, okula diyorum ben. İkra'ya öpücük atıyorlar. İkra sen de öpücük at aşkım. İkra. Bak bak. Hiç. İkra öpücük at. Yap bakalım. Hiç yapmayacağım diyor arkadaşlar. Öpücük at. Yok diyor. Kafasını sallıyor. Yok diyor. Atamam diyor. Keyif olduğunda atacak. Ne? Git ablaya bak bakalım hazırlanmış mı? Koş bakalım. De ki abla çabuk ol. Arkadaşlar aranızda okula hazırlık yapan var mı? Hazırlandınız mı siz de? Ne yaptınız?
Eslem'i merak ediyorum. Acaba Eslem nasıl oldu? Eslem giyindin mi? Hadi seni bekliyoruz. Evet. Gösteririm bak seni. <laughs> Çabuk. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız. Seni bekliyorum Eslem. Acaba Eslem nasıl oldu arkadaşlar? Gel bakalım nasıl oldu? Ey Eslem, ey Eslem seni bekliyoruz hadi. Eslem. Bugün beslenmene ne koyalım? Beslenmene ne koyalım? Ne istiyorsun? Arkadaşlar Eslem geldi. Nasıl olmuş? Bakın bakalım. Geç şu tarafa annem. Ayağa kalk bakalım. Şu ayıcığın yanına git. Nasıl olmuş Eslem? Tabii ki saçı daha hazırlanmadı. Daha taramadık saçını. Şortla. Saçmalama Eslem. Evet. Şort giydin mi altına? Tamam, buradan şortunu al. Siyah şortunu. Turşu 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 turşu. Hadi gel. Yiyelim yiyelim turşu. Hadi getirdin mi şortunu? Bulamadın mı? Arkadaşlar şöyle bir dakika. Şortunu bulalım Eslem'in. Al bakalım şortunu. Arkadaşlar böyle niye yaramazlıklar yapıyor bu Eslem? Al bakalım. Gösteririm burun deliklerini. Gel buraya. Tut. <laughs> Hadi. İkra. İkra gel bakalım. Gel. Ne yapıyorsun sen burada? Gel.
Eslem seni çok seviyoruz demişler. Sen de seviyor musun?
Gelme. Seviyorum.
Ha? Seviyor musun arkadaşlarını?
Seviyorum.
Tamam git hazırlan hadi.
Seviyorum.
Seviyorum diyor sizi.
Gelme anne.
Tamam gelmiyorum hadi bekliyorum seni. İkra gel bakalım. Arkadaşlar biz de tarağımızı alalım, hazırlıklara başlayalım değil mi? Şöyle tarağımızı alalım buradan. İkoş. Gel bakalım al. Gel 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 gel. Gel bakalım. Saçını tarayacağız. Gel buraya. Saçını tarayacağım. Kaçmak yok. Onu ver bana. Ver bana aşkım. Gel bakalım. Sen aç tamam hadi. Hadi. Geç kalacağız hadi. Sen onları ver, ben sana başka tarak getireyim. Ver. Hadi Eslem saçını çıkar. İkra'yı da tarak getirelim hadi. Tamam bunu İkra'ya ver, sen bunu al. Hadi bakalım. Hayır ikisini alamazsın. Bir tanesini. Bir tanesini alabilirsin.
Arkadaşlar kaç.
Hadi sen de saçını tara. Arkadaşlar İkra da hazırlanıyor. Bunların kendileri hazırlanıyor arkadaşlar. Hadi çabuk bakalım.
Arkadaşlar çok çok
Gel bakalım sen de mi çıkacaksın? Çık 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 çık. Hoppa.
gidelim bankadan konuşalım.
Aşkım güzel tarar mısın saçını?
Bankadan konuşalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı.
Arkadaşlar kanalımıza abone oldunuz mu bu arada? Kanala abone olanlar yazsın bakalım.
Sen
Yo.
Çok şımarıksın Eslem sen ya. Hadi çabuk çabuk. Hadi çabuk, bekliyorum seni. Ben de hazırlanacağım daha. Güzel tara. Tamam mısın? Arkadaşlar siz de hazırlandınız mı? Ne yaptınız? Saçımızı topluyoruz. Parfümümüzü de sıkacak mıyız? Arkadaşlar biz ne kullanıyoruz biliyor musun? Dalin parfümü kullanıyoruz. Siz de kullanıyor musunuz parfüm? Okula gidenler parfüm kullanıyor mu acaba? Şöyle parfümümüzü de alalım. Arkadaşlar parfümümüzü de alalım şöyle. Dalin parfümü kullanacağız Eslem'e. Al bakalım Eslem. Gözüne kalır, gelir ekran, dikkat et.
Ben sıkacağım kendimi.
Ver bakalım.
Sana da sıkalım. Bak ben sana da sıkalım.
Ver bakalım. Ver. İkra kendi eline ver. Sıkamaz o. Sıkamaz zaten. Bırak sen. Arkadaşlara bir şey demek ister misin?
Evet.
Son defa.
Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hı, etme. Düzgün konuş.
arkadaşlar kanalıma abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı <laughs> unutmayın arkadaşlar. İkra da öpücük atıyor bu arada size arkadaşlar. Şimdi okula gideceğiz. Hazırız değil mi? Eslem çok güzel kokuyorsun bu arada ya. Hı? Arkadaşların sana diyor mu çok güzel kokuyorsun diye Eslem?
Evet.
Bir bakalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, cici bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.